Merhabalar dostlar, ORBIUS TV ekranlarına tekrar hoş geldiniz. Detroit Become Human oyununda yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölümümüzde, hatta ondan önceki bölümümüzde de Marcus ve ekibiyle, Jericho ile, North, Simon ve Josh ile Stranded Tower'ı ele geçirdik. Oradan halka yayın yaptık ve tehditkar şekilde, kararlı bir şekilde konuştuk. Ve daha sonrasında da Connor ve Hank'le orayı, o bölgeyi araştırdık. Hain bir tane aykırı yakaladık ve orada polisleri ve Hank'i kurtardık. Ancak bu kararımız makinenin kapatılmasını
Are you familiar with Schrodinger's cat? Until you decide what happens, everything is happening at once.
ne diyor? Oo, çok güzel.
Like in Detroit.
Muhteşemdi. Muhteşem söz, evet. Hank'i kurtardık ancak bu da makinenin sonunu getirdi. Aykırının sonunu getirdi. Görevimiz başarılı mı başarısız mı bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Lafı fazla uzatmadan bir sonraki bölüme geçelim. Bakalım hangi karakterle oynayacağız? Yüksek ihtimalle Kara olacak. 8 Kasım 2038 Saat 17.10. Kara ve Alice olarak devam ediyoruz. Yardım bul. Arka bahçeyi kontrol edelim bakalım. Hey, sen de kimsin? O kadar zil çalıyoruz ya. Hiç mi duymadın?
Hello? I'm looking for Rose. Is she here?
What do you want with her?
I need to talk to her.
Koklayacağım.
She doesn't want to talk. Go away.
İyi de.
Please, I really need to see her.
Heh.
I'm Rose. What can I do for you?
I was told you could help us.
Help you? Come on. It's better if we talk inside.
Çocukta bir gariplik var. Bizden hoşlanmıyor gibi.
Do you think we can trust him?
Güveniyorum. Bak bunlara güveniyorum.
We don't have a choice.
Alice'le konuşalım bir de bakalım.
You okay?
I'm cold, Kara.
We'll get inside. You'll warm up in no time.
Hadi gidelim gel. Gel karacığım gel.
Come in.
Arkamızda Luther var be.
What's your name?
Alice.
Ateşi var değil mi?
She's running a fever.
We've spent the last few nights outside. She's exhausted.
There's a spare room upstairs. You can put her to bed and I'll bring her something to eat. Adam, will you show them upstairs?
Adam biraz gönülsüz. Bu Adam bizi ihbar eder, ben size söyleyeyim. Thank you Adam. Hı. Ayakkabıları çıkar da çamur olmasın yatak. Bir şey söyleyecek söyleyemiyor gibi çocuk.
I'm fine, Kara. We can't stop because of me. We've got to get across the border.
Rahatlat.
You need rest. Get a good night's sleep and we'll set off again tomorrow.
Why do humans hate us? We didn't do anything wrong.
Korkmuş.
Maybe they're just scared. People are always scared of what they don't know.
Evet.
Why can't we just talk to each other? They'd see we're not bad.
İyimser.
Maybe one day we will.
I don't know what you like, but I made you Rose's world-famous spaghetti. You'll be back on your feet in no time. There's something for her fever.
Thank you.
I'll get these washed and dried.
Yemesini söyleyelim.
You need to eat something.
Bence de.
You haven't had anything since we left. Promise me you'll try?
Evet, lütfen.
I'll be downstairs if you need anything.
Get some sleep. And tomorrow, you'll be stronger than me. I'll stay here a while.
Perdeleri ört. Luther sen burada bekle, tamam mı? Buralara girebiliyor muyuz acaba? Giremiyoruz. Buradan bakabiliyor muyuz? Girebiliyor muyuz? Yok, tamam. Burada bir tuhaflık olacak gibi duruyor yine.
I didn't get your name.
I'm Kara.
This is my son, Adam. I'm Rose, but you know that already. Come and have a seat, Kara.
Oturalım bakalım. Neler duyacağız sizden?
So are you going to tell me what a deviant's doing in the snow with a little girl?
İçten.
Her father was beating her. When I saw what was happening, something snapped inside of me. All of a sudden, I felt like her life was more important than mine. I had to protect her. So we ran away.
I understand.
Çok aykırı. Rose. Peki Rose.
You and your son live here alone.
My husband passed away 2 years ago.
Adam and I, we've just been trying to scrape by. We grow vegetables to sell at the market. <laughs> We'll never be rich, but there's always food on the table.
Güzel bir hayat Rose, öyle düşünme. Yardım sebebi.
Why are you helping us? Most humans hate androids.
My people were often made to feel their lives were worthless. Some survived, but only because they found others who helped them along the way.
We're not the first ones to come here.
These past few weeks, we've seen more and more. I don't know what's going on, but something's happening.
Sınır.
We've heard you help androids cross the border. Can you help us?
The only way is over the river, and it's mostly frozen in winter. It's very risky. And after that android speech on TV, everybody's on edge. It's probably safer for you to stay here until things settle down.
We can't keep hiding like this.
Seçenek yok. Bence de.
Alice needs to feel safe and have a normal life. We have to get across that border.
Riskli olsa da buna değer.
No matter what.
Risk bizim göbek adımız yani sonuçta.
Please. You've got to help us.
Rose, come quickly.
Kalkalım bakalım. Sen aradın değil mi? Aradın değil mi sen onu? Adam bak bir halt karıştırdın eminim ya.
What's going on?
It's Mary. She just shut down.
Bakabilir miyim?
We escaped together. We used to talk about what we would do once we got across the border. I loved her. I loved her more than anything. What will I do without her?
Ağlıyor ya robot.
Let's let them be.
Kara. Alice.
Alice? What are you doing?
Neden yatakta değilsin?
You should be resting.
I wasn't sleepy.
Kal. Gör. Nasıl yürüyor şu Alice?
Come on, Alice.
Bence bu çocuk da mı acaba şey?
She didn't want to stay in her room any longer. You all right, Kara?
Yes.
Biraz
I'm fine.
kafam karışık sadece. Ne diyor? Rose'un yanına git tekrar.
We can't hide them. Not after what those deviants did today. It's too dangerous. Do you know what will happen if the police find them here? We'll go to prison, Mom. Do you understand me? Prison!
Adam, we've already talked about this.
No! I won't back down this time. You're gonna ruin our lives, and for what? For a bunch of machines?
They are not machines. They are alive.
I'm alive. You're alive. They're nothing.
Adam biliyordum böyle olduğunu.
And none of this would be happening if Dad was still here.
I will not stand for that kind of talk.
I'm not going to prison because you want to help these freaks.
That is enough, Adam. That's enough!
Eyvah. Uzatma bana ha. Pis adam. Sakin ol Rose.
Don't mind him. Sometimes he just boils over.
Hakkı var.
It's been hard since his dad passed away. <sighs> But he's a fine boy.
Şüphesiz.
I'll go see about getting you across the border tonight, okay?
Teşekkürler Rose.
You stay here. I won't be long.
Sentry. Üçüncü Dünya Savaşı. Bankacılar neden kendilerine bu kadar fazla ödeme yapıyor? Başkan Warren Cyberlife'a çok mu yakın? Bakalım, okuyalım biraz. Kim kazanır 3. Dünya Savaşı'nı? Eğer kutupta bir savaş patlak verirse kim kazanır? Amerika'nın bölgeye erişimi kısıtlı ancak etrafı müttefiklerle çevrili. Rusya'nın teknoloji bakımından avantajı var. Androidleri eksi sıfırlarda çalışabiliyor. Amerika Birleşik Devletleri donanması deniz muharebesinde uzmanlaşmış. Trojan ve Myrmidon Cyberlife birimleri bakımından zenginken Rusya sert buzda yeni yollar açabilen buz kesici birimlere ciddi şekilde yatırım yapmış durumda.
İki ordu da eşit görünüyor ve Dünya Bölgesel Uzlaşma Konseyi Başkanı Harry Grattan, Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri'nin Kuzey Kutbu bölgesindeki hak iddialarını eşit derecede temelsiz ve gülünç olarak tanımladı. Birleşmiş Milletler'den bir basın sözcüsü de Kuzey Kutbu'ndaki başa baş mücadele üzerine bir yorum yaptı. İki gücün de eşit şekilde dengelenmiş olması çatışmadan ne pahasına olursa olsun kaçınmak için başlı başına bir sebep. Bu herkesin kaybedeceği bir savaş olur. Çok doğru. Kendini ödüllendir. Aa ben. AX400 serisi 900 dolardan başlayan fiyatlarla kampanya da yapıyoruz. Detroit üretildi. Evet, çıkalım bakalım. Şurada birkaç şey alalım. Mavi kan torbaları varmış burada. Babasını inceleyelim bakalım. Oradan belki bir muhabbet açabiliriz. Denzel Washington mı acaba bu?
The police. It's the police!
Kapıyı aç, Alice'i kontrol et. Ne yapmam lazım şimdi? Aykırı delillerini bul.
What are we gonna do? They know we're here. We have to open the door.
Hurry, Luther. Take Alice and hide
I knew this was gonna happen. I knew it.
2.
in the laundry room.
Come on, Alice.
Adam buraya gel. Rahatla.
Just keep calm, Adam, and everything will be all right.
Tamam mı? Merak etme, tamam mı canım? Aykırı delillerini bul diyor ya. Ama 2 tane kaldı diyor. Vallahi çok kötü oldu. Nereye gideceğimi bilmiyorum şu an. 35 saniyem var. Buralarda bir şey var mı? Aa. Bir tane kaldı diyor. Aykırı delili. Aykırı delili. 30 saniye. Üst kata bakacağım.
Başka yok ki. Çıldıracağım, zıldıracağım, zıldıracağım. Aha. Sen gösterir ya. Hemen geliyorum. Açıyorum, açıyorum. 9, 8. Hop.
Good evening, ma'am. Sorry to disturb you. We've had reports of androids in the area.
Yok yok, öyle bir şey yok.
With all this deviant business going on, you can't be too careful. Do you mind if I ask you a few questions?
Haklısın. Tabii ki sorabilirsiniz.
May I come in?
Of course.
Evening, young man.
Good evening.
Sorun bakalım hadi sorularınızı.
Would you like a cup of coffee?
I'd love one. Have you noticed anything unusual recently?
İnsan almaz.
Any unexpected visitors?
Almaz insan.
No. No, nothing in particular.
Kahve yap diyor.
Is anyone else in the house?
There's my daughter. She's asleep upstairs.
Do you have any androids here?
Soruyu anlamadım.
We used to for helping in the garden, but we got rid of it.
Gel canım. Arama iznin var mı da böyle kral gibi dolaşıyorsun evde? Otur kahveni iç.
Thanks.
Nicolas Cage'e benziyorsun yandan. Bunu sana daha önce söyleyen olmuş muydu? Şüphe seviyesi yok.
What's your name, son?
Adam. My name is Adam.
Is everything all right, Adam?
The androids, they...
He needs a rest. He's been working in the garden all day.
Do you know anything about deviants? Have you seen any?
No. No. I haven't seen anything.
Ya yürü git işte. Hem şüphen sıfır hem saçma sapan sorular soruyorsun.
I better go.
Nicholas.
Thanks for the coffee. Have a nice evening. Is somebody else in the house?
A draft. It must be a draft. I probably left a window open somewhere.
Sorry for the inconvenience. Good evening, ma'am. Good evening, Adam.
Dön bir şey daha sor Allah'ın aşkına ya. Teşekkürler Adam. Gerçekten teşekkürler bak.
He's gone.
It's okay, Alice. We'll be safe now.
Uhu.
It's Rose.
Rose neredesin?
Get yourselves ready. We leave tonight.
Gidiyor muyuz? Müthişsin adamım. Gece yarısı treni. Polis Adam'ı sorgular. Polis kandırıldı. Polis gitti. Şurada bir şey olmuş bakın. Çamaşır odasında. Evet, güzel bir bölümdü. Gece yarısı treni. Adam bizi satacak sandım bir an ama yapmadı. Anasının kızı oğlu ne de olsa. Evet arkadaşlar, videoyu bu bölümle sonlandıralım. Bir sonraki videodan yine kaldığımız yerden devam ederiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanala abone olmayı ve beğen butonuna basmayı ihmal etmeyelim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.